Herkese selamlar arkadaşlar, bugün yeni bir sunucu tanıtım videosuyla hepinize merhaba. Ne oluyor oğlum, bir yere uçtum ama ha tamam. Yeni bir sunucu tanıtımı videosu gene aynı şekilde. Video fikri yok, ben de sunucu tanıtıyorum, ne yapayım. <laughs> Siz de beni artık anlayın. Bugün RonemaCraft'tayız. Ee, sunucunun iki tane oyun modu var. Ee, O P Skyblock'la Ultra O P Skyblock'la M X Skyblock var. Biz M X Skyblock'u tanıtıyoruz bugün. Yeni açılmış oyun modları. Şimdi o zaman fazla uzatmadan geçelim çünkü videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Burada günlük ödül var. Zaten direkt burada başlıyoruz. Böyle önünüzde iki tane yer var. Bilgi yani menü ve günlük ödül. Günlük ödülü almamıştım video için. Büyük içinmiş alalım. Ne çıktı? Dur lan gel açalım. Ne diyor bu? Açılmıyor. Burada mı açılıyor? Ha evet. Çakal. Ne neyse. Bakalım ne çıkacak. Merhaba kardeş. Toprak kazandık. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Vatan kurtuldu. Burada da menü var. Menüye son gösterelim. Daha önce bir sistemden şuradakileri göstereceğim. Menüyü birazcık ortalarda göstermeyi planlıyorum. Şimdi burada ee, önce ruhtan başlayalım. Ruh var. Ruh nasıl bir şey? Ee, şöyle anlatayım size. Menüsü var bunun burada. Hava ruhu, toprak ruhu, su ruhu, ateş ruhu. Bu ruhların kendi kendine özel e, özellikleri var. Mesela ateş ruhu altmış dakikada iki yüz elli para veriyor. Bir de zümrüt veriyor. Diğerleri de farklı. Bu elmas veriyor, bu altın veriyor, demir veriyor. Zaten burada yazıyor hepsini. altmış dakikada biri almak alabiliyorsun ve oyunda olman gerekiyor. Zaten kaç kişinin aldığını gösteriyor. Ben almamışım. Hadi gelin bir tane alalım. Hangisi o hoş değil. Ben zümrüt, hmm. Zümrüt alacağım ya, ateş ruhu. En çok alan hangisi? üç kişi almış, dokuz kişi almış, sekiz kişi, yedi kişi. Hmm. Neyse. Ateş ruhu oldu. Element seçildi. Burada da bir e, fabrika var. Fabrika sistemi de e, ya sen işçi olarak çalışıyorsun ya da fabrika kuruyorsun. Fabrikada hani taş sistemi var ya, kırık taş, laf su, onunla aynı gibi. Gibi gibi yani. Ben tam bilmiyorum. Jackbox var. Bu da bile e, kumar gibi bir şey yani. Kazanıyor. Şans oyunu. Para veriyorsun. Kazanırsan şey veriyor. Gel. Para üç üç para verdik yani. Bu ne? Bu çüş, o kadar para ne sen? üç versek. Anlamadım. <laughs> Evet, siktir. Böyle bir şey işte. Şans oyunu. Para yatırıyorsun, kazanırsan muah, paraları cuk kalıyorsun. Sonra e, şurada e, sıralama var. En çok uzun. Oh, ben sıralamaya girmişim ama haberim yok. Oo, hem de dördüncüyüm ama dördüncüyüm.
En çok oynayan oyun on kişi. Biz de sıralamalıyız yani. Yani oyunda ne kadar duruyorsunuz? Burada sıralamaya giriyorsunuz. Mesela şu kişilik kimmiş lan bu? Meronios, he, kurucu. altmış bir saat oyunda mı? Şu nasıl oluyor? Sen. Her neyse işte sıralama bu da oyunda kalma sırası. Bu da e, şey hmm, parkur üstüne böyle, böyle giriyorsunuz. Aha, size parkur. Her seferinde yenileniyor böyle. Allah belanı düştü. Peki burada da birinci <laughs> kimse görmedi. Ve burada e, yirmi beş skor yaptıkça para veriyor. Haberiniz olsun. Kaç paraydı? yirmi beş para veriyordu. E, balıkçı var. Balıkçı sisteminde normal balık tutuyorsun. Böyle şakrudan balık tutuyorsun, bir şeyler yapıyorsun. İşte para falan geliyor bakın. Ne veriyormuş? Para, bloklar, nadir anahtarlar. Blok yani e, level edecek bloklar büyük ihtimalle. Bir de şurada bir yer vardı. Gelin oraya bakalım. No, çok yakışıklıyım ben. Burada da kazı kazan sistemi var. Bir kart geliyor elinize. Param olsa bakardım da param yok maalesef. Kart geliyor elinize, sağ tıklıyorsunuz, onu kazıyorsunuz böyle. Ee, bomba ya da e, hediye çıkarsa kazanıyorsunuz işte, o da şans oyunu. Borsa sistemi var. Gerçek hayattakiyle aynı. Bitcoin falan gibi. Yani anlatmam pek de gerek yok yani, gerçek hayatta nasılsa o da böyle. İhale sistemi var. Oyuncu ihalesi, yani buraya item yüklüyorsun falan. Onu satılıyor, oyuncular tarafından alınıyor. Sonra etkinlik takvimi var, yani event saatleri var. E, envanter eventi, yani envanterinize item falan geliyor. Envoy kasalar geliyor. yirmi dört saatte göre oluyormuş. Ejderha etkinliği. Ejderha etkinliğini bilmeyen varsa anlatayım. Üstten bir ejderha geliyor. En çok vurana sırasıyla ödül veriyor. üç kişiye. Ya da bir kişiye, bilmiyorum nasıl ayarlamışlar. Jeneratörde baştan bir düzenleme yapıyorum. <laughs> Az önce yanlış bir bilgi vermişim. E, fabrika e, kırık taş falan değilmiş. O daha farklı. E, birazcık daha farklı, bilmiyorum bunu. Kurucu söylememişti. Ama bunu söylemişti. Bu jeneratör sistemi şey e, neydi lan o? Her şey. Hani az önce anlattım ya fabrikada. O fabrikada değil, bunda geçerli. Yani bunu koyuyorsun adaya, yapıyorsun. Taş falan çıkarıyor. E, levelleri arttırıyor. E, şey leveli, e, cevher leveli, cevherler çıkıyor. Burada minyonlar var. Minyonlar sistemi de belki biliyorsunuzdur. E, küçük bir adam var geliyor böyle. Küçük bir adam, çalışan işçi. Onların tabi şeyleri var. Kendi kendine özellikleri var. Çiftçi var. Çiftçi. Ha. Çiftçi şey, çiftçi de şey neydi o? Adadaki itemleri topluyor işte. Balıkçı, katilci, madenci var. Bunların hepsi kendine özel şeyleri var. Madenci ee, hani o sistem var ya, yani şey cevher falan kırık taş çıkıyor, onları kırıyor otomatik. Katilci de mob falan varsa onları kesiyor. Balıkçı da balık tutuyor işte sudan. Burada da kasa sistemleri var. Gemi uçuyor. Oo, paralı kasalar varmış. Onların içinde görünüyor. Spawner, yirmi iki tane lav kasası, deyip oo. Ne? Sınırsız çift otomatik öldürme. Neymiş? Sitede bu da boş şans bir nevi bu da. Öyle işte. Burada da ada reklam alanı var. Reklam, reklam, reklam ne demek?
Ay az daha param gidiyor ya. Her neyse iki <laughs> elli liram eksikmiş. Param, para gerekiyor yedi yüz elli. Buraya reklam veriyor. Senin isim gözüküyor. Oradan adana ışınlanıp bir şeyler satabiliyorsun diye biliyorum. O sistemde öyle. Görevlerde normal görev işte. Görev yapıyorsun. Sana ödül veriyor beş yüz T L. Daha ben yapmadım tabii bunları. Devam. Sonra ada paneli. Ada paneli de şey işte is şu. Onu da göstereceğim adı kuracağım da. Market, market sistemi de sanal market, yani o sunucunun sattığı oyuncu marketi, ihale. Ada fly, yani adada uçuyorsun ya, onu satın alıyorsun. Beleş vermiyorlar. Beleş mal yok diyorlar. Jeneratör sistemi de anlattığım şu sistem. Çiftçi market, çiftçi de işte çiftçi alıyorsun. Adadaki itemleri ya da ve benzeri şeyleri öldürüyor. Minyon marketi de orada gösterdim şu. Ondan sonra rütbe sistemi, rank sistemi yani. Anlatırsınız zaten. Köylü, iskelet, creeper, enderman. İşte böyle ranklar var. Bunlar özel sistemler. Köylü rütbesine özel kit, ismin değişine köylü tabi, bir de dokuz lot. Sana sağlık. İyi iyi. İşte, aa sen rank atlayabiliyor musun? Yok rank. Yükseltme var işte, rankta kit falan da var. Kitleri var bunların kendilerine özel. Onu da gösteririz. Hatta kit şimdi göstereyim. Normal kitler. Bu da kitin özelliklerini falan da gösteriyor. Maşallah dolu dolu. Şuradan kitten büyük kitleri de V I P alarak da büyük kitlerine ulaşabiliyorsunuz. Özellikleri falan gösteriyor. Ve yükseltme. Yükseltme de sınır yükseltme. Ee, önemli bilgi bu. Adam olmadığı için gösteremiyorum şu an. Zaten yazıyor burada. Okursunuz videoyu durdurup. Üye yükseltme, üyeye adaya üye ekleniyoruz ya, onun sınırını yükseltiyoruz. Bu da adanın sınırı, yani bir, bir belirli alana yapıyorsunuz, o sınırı yükseltiyorsunuz para vererek. Sonra burada sezon görevlisi. Sezon her şey, şey ada leveli kastıkça size paralar veriyor, gerçek para. Görüyorsunuz. Sıralamayı göstermişler. Kaç para veriyor? yüz elli, yüz elli. Güzel para. Vakit nakittir. A F K kalarak e, para kasıyorsunuz. Burada duruyorsunuz. Vakit nakittir yazıyorsunuz. Burada seçiyorsunuz, paralar geliyor. Mesela yarım saatlik sistem. Ha, daha ayarlanmamış. Onun yeni sonuçta. Ayarlarla onda. otuz dakika A F K duruyorsun. Sana şey veriyorlar. Hmm, para veriyor. Veriyorlar değil, veriyor oyun. Şurada da ejderha etkinliği size söylemiştim zaten. Event, ejderha eventiymiş. O yüzden yanına gitmeye gerek yok. Tıklayalım bakalım bir şey. Hmm. Bir şey olmamış. <laughs> Sonra ee, başka göstermediğim bir şey var mı spamda? Ha bir de yok galiba. Evet. Şurada köylü takas var. Warp'tan gösterecektim de önümüze geldi, hazır göstereyim. Burada bir bakalım. Filan filan var işte. Kazım. Böyle. Şu Rönema coin var ya, işe yarar, sakın bulduğunuzda yere atmayın ha. Şey, internet var. İşte böyle, şimdi gelin warp'ları göstereyim. Şimdi edit bölgesi var. Ya da edit bölgesine gidelim. Bak ışınlandırmıyor.
Ee, bak buradan şey kasıyorsunuz, sünger kasıyorsunuz. Şuraya bir tane kıralım. Sünger, aa evet, varmış lan. Tamam. Kırıyorsunuz süngeri buradan, adı lan bakkal amca. Bakkal amcadan dönüştürüyorsunuz da benimki yetmiyor. Evet abi. Sonra buradan coin alıp köylü takastan değiştirebiliyorsunuz. Yani değerli item alabiliyorsunuz. Sezon sezon ha şey şey o sıralama vardı ya, ha bak bu. Sonra spawn, yani normal burası işte. Sonra market market. Şimdi market menüsü. Geri gidelim. Menüyü en son gösteriyorum. Vakit nakitleri gösterdim size. Köylü takası gösterdim. Özel taş yakında getirir onlar. Şu an yokmuş. Arena bölgesine gelin gösterelim. Arena bölgesi. Oo, fantastik. Alalım. Burada V S atıyorum işte. Şimdi beni öldürürler öldürürler. Delikte ne var ya? Şey yokmuş. Şimdi öldürürler, biz kaçalım en iyisi. Evet. Ay, yanlış spam oldu. Var. Hı. Spawn arena kasalar. Kasaları gösterdim zaten böyle. Şimdi menüyü bir göstereyim. Menüde ne var ne yok bakalım. Menüde yükseltmeler var, warplar var, kitler var, rütbeler var filan. Bunlar işte oyunu kısacası tanıtıyor. Buna gelip bakabilirsiniz size. Bunu göstereceğim çok uzun olur. Şimdi bir is yapalım biz. İşte ne var? Ada oluşturma, adı silme, adı biyomları, ada biyomunu değiştiriyorum. Adam yok tabi. Bir adayı oluşturalım, ondan sonra biz şey yapalım. Göstereyim. Hı. Aha, sınır dediğim şey bu. Oha, sınır küçücükmüş lan. Ne? Hey, lütfen beni öldürme. Ne? Aha, ee! Gitti la. İneğim intihar etti ya da ben öldüm. Her neyse. Burada şey sınır işte bu. Kırmızıymış lan. Mavi mi normalde? Her neyse. Uy, başım döndü olacak. Burada ağacım var. Normal işte adam. Ne bekliyorsunuz? Nasıl olmasını bekliyorsunuz? Ada kilidi. Bu ne? Adanızı kilitleyebilir veya ziyarete kapatabilirsiniz. Ha işte. Ama kilitlemeyeceğim ben. Herkes açık olsun. Warplar. Aa, warplar ne oluyor? Ha şey, hoş geldin tabelası koyup sen kendine warp alıyorsun, ayarlıyorsun adanda. Sıralama istop. Maşallah beş. Ben bunu geçerim rahatlıkla. Sıralama adını ayarla. Adını ayarla. Örs kullanımı. Ha, izin burada. İzin, izin sistemi. Sonra ada üyeleri. Ada üyeleri. Aa, bakamadık mı kadar. Çünkü üye yok. Ada seviyesini gösteriyor. Burada da adına git, adına ışınlanıyorsun işte. Böyle ada silme, adamı silmeyeceğim, adamı olsun. Böyle başka ne var? Başka da bir şey yok. Sunucu bu kadar kısacası. Kazık ada sistemleri, bol bol sistemleri var yani, güzel sistemleri. Bir de ödül var. Ha, günlük ödül o. Sunucu bu kadar arkadaşlar. Ee, hoşunuza gittiyse geri aşağıda gerekli bilgiler var. Discord I P ya da site. Sitede de var, evet. Siteden V I P falan satın alabilirsiniz. İsterseniz gelip oynayabilirsiniz. Size kalmış bir şey o. Ben size tanıttım. İki tane oyun modu var. Söylediğimi gene hatırlatayım. Bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ciao ciao.